Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım. Uzun bir aradan sonra yaklaşık herhalde bir iki hafta kadar zaman olmuş olabilir. En son videoyu yayınladığım tarihten şimdiki bu videoya kadar aşağı yukarı on gün falan olmuştur büyük ihtimalle. Şu an gece saat çok bir buçuk iki falan. O saatte şu an çekmek zorunda kaldım videoyu maalesef, kusura bakmayın arkadaşlar. Sesim o yüzden bir çıtır daha cansız. Ama bugün sizlerle mükemmel yine yine her zamanki gibi harika e, bir paket açılışı yapacağız dostlar. Öncelikle videoyu beğeni, beğenip kanala abone olup yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. E, lütfen abone olursanız çok sevinirim. Discord, Instagram'a gelirseniz çok sevinirim. Sevinirim. Alta koyduğum linklere de giderseniz yine çok sevinirim arkadaşlar. Bundan önceki videoda da koyduğum e, linke giderseniz sevinirim. Diecast Market Türkiye diye bir Facebook'tan e, alışverişimizi yapmıştık. Şimdi başka bir Facebook'tan yine alışveriş yapıyoruz. Bunlar kesinlikle sponsor değil. <laughs> Onu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten sağ olsunlar da gerekli indirimleri de yapıyorlar. E, gerekli e, ilgiyi gösteriyorlar. Da indirimden daha önemli olarak. Zaten uyguna iki grupta uyguna veriyor. Piyasaya göre iyi fiyatlara veriyorlar arkadaşlar, sağ olsunlar. Canlı yayınlarına gelip e, mezatlarına katılırsanız eğer sevinirsiniz. Size söyleyeyim gerçekten de. Bazen böyle piyasanın altında <laughs> şeyler çıkıyor. Ben de genelde öyle almaya çalışıyorum. Beni biliyorsunuz zaten. Ee, hemen başlayalım. Bugün nereden alışveriş yaptık arkadaşlar? Türkmen Diecast Metal Araba Mezat Facebook grubundan, mezatından yaptığımız modelleri açacağız beraber. iki, dört, beş tane model açacağız. Ee, bir vakite göre belki birkaç tane daha model ekleyebiliriz ama önceliğim şu anda beş tane model açmak. dört tane Mini G T, hatta beşi de Mini G T, biri Kaido arkadaşlar. Biliyorsunuz Kaido'ya artık hasta olduk. Hemen çok uzattım. Şöyle başlayalım dostlarım. Bir adet Mazda Miata M X beş Classic Red e, Heading Up Soft Top arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tamamen jelatinli modellerimiz. Yani açıkta iyi model bulursak tabii ki de alıyoruz. Yani açık olmasının bir dezavantajı yok. Hatta avantajı var. E, bunlardan şey çıkabiliyor arkadaşlar. Hasarlı, hatalı model. Ama açık olduğunda zaten sürprizle karşılaşmıyoruz. Ne olduğu söylenmiş oluyor. Yani, evet, hemen şöyle çıtırdan şurayı şöyle kaldıralım. Şurayı şöyle kaldıralım. Çok güzel parmak model Mazda Miata M X beş.
Yes. Şöyle çok hasar vermeden kutusuna da. Eyvah eyvah. Oba aga be. Ulan bunu iyi ki almışım be. Ulan seni iyi ki almışım. Sen çok güzel. Yups. Eyvah eyvah. Evet arkadaşlar, model parmak model dediğim gibi. Kırmızı. Şöyle bakın, üstü yine böyle açılır kapanır bir model. Siyah yapmışlar. Şöyle bakalım. Bir hata falan kusur yok zaten. Kendine has yine jant yapısı mevcut modelde. Ee, sert plastikten, kauçuktan. Ee, uf. Dikiz aynaları kusura bakmayın arkadaşlar. Bir tık böyle bir gecenin azizine uğradım ama hemen açılacağımdan emin, emin olabilirsiniz. Arkaya geldiğimiz zaman şöyle bakın, stop detayları, Mazda yazısı. Yine şurada bir tane bıldırcın egzozumuz. Tekerlerimiz bir çıtır ince. Ön tarafa geldiğimizde eyvahlar olsun. Sen nesin lan? Resmen ağlıyor bu. Baba açmış be gözleri be. Çok güzel, çok tatlı bir model. Direksiyonumuz da solda modelde. Yine silecek detaylar olsun. Bütün detaylarımız var. Bak şu tipe bak ya. Cidden tavsiye ederim. Yani durum olursa alırsanız bence pişman olmazsınız. Hemen bir sonraki modelimize de geçelim arkadaşlar. Ops, hemen çıtırdan. Ve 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 bir sonraki modelimiz. Tabii ki herkes bilir benim ne kadar çok Lamborghini sevdiğimi. Lamborghini Huracan G T üç Evo Presentation dostlar. Bu da yeşil. Şöyle hemen gösterelim. Modelimizin kutusunun da çevresini üç yüz altmış, üç yüz elli iki numaralı mini G T'miz. Bismillah diyelim, buna da şuradan şöyle girişimizi yapalım. Bismillah. Oo, çok tatlısın be. Yeşil rengi beni benden aldı arkadaşlar. Yani en çok buna gitmemin nedeni yeşil rengi ve üstündeki şu tatlı dekali. Lan gel. Heh. Tamam. Bu dönüyor ya böyle bir anda çıt diye atacakmış gibi doluyor arkadaşlar. Hemen Lamborghini'mizi şöyle. Gel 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 gel. Lamborghini Huracan G T C. Oo. Eyvah eyvah be. Hemen şöyle şeylerine baktım. Tamam, sıkıntımız yok. Of. Aga be. Abi çok iyi model değil mi ya? Zaten Lamborghini olunca bak büyüklüğünü görüyorsun değil mi? Şunu yanına getiriyoruz. Evet beyler, yeşil. Üf.
Şöyle Pertamina dekalleri, altmış üç dekali. Yine spoilerındaki Pertamina dekali, yeşil. Ee, ulan gene unuttum bunun üstündeki şeyi ya. Spoiler ne bunun? Bak geçenki videoda da unuttum. Gene unuttum. Bugün hatta aklımdaydı, söyleyeceğim diyordum yani bildiğim için. Neyse belki gelir aklımıza. Yine dikiz aynaları plastikten arkadaşlar, kauçuk. Arkaya geldik. Şöyle bakın, çift çıkış egzozlar. Of, şu detayların güzelliğine bak aga be. Öf aga be. Şöyle bakın dostlar. Şöyle getireyim, marşmeller olsun, far detayları olsun. Yılan gibi bir model değil mi ya? Öf. Karbon, karbon. Heh. Spoiler karbon arkadaşlar. Yani öyle gibi duruyor. Bana öyle geldi. Aynen karbon. Karbon üstüne de Pertamina diye bir dekal yapıştırılmış. Şöyle bakın, Lamborghini amblemi olsun. Abi çok iyi model ya. Harbi diyorum. Model bir başka ya dostlar. Ağır tavsiye bu da bakın. Zaten Lamborghini full tavsiyedir. Evet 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 evet. Hızlı gidiyoruz. Hızlı gidiyoruz. Bir, bir yudum su alayım ya. Evet dostlar, kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Katıldan destek olmak isteyen arkadaşlar da katıldan destek olabilir. Bismillah. Ve sizlerle bir adet Nissan Skyline G T R. Eyvah eyvah. Bu nedir be? Evet dostlar, Skyline ailemize bir adet daha model katıyoruz. Black Pearl diye bir modelimiz. beş yüz yetmiş numaralı. Hadi bismillah diyelim. Buna da şuradan şöyle bir girelim. Girelim de girelim be. Çok iyisin ya. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Evet. Şöyle açalım şuradan. Hemen şöyle kutumuzu. Aa, kanırtamıyoruz. O zaman şöyle kanırtırız. Heh. Aa, aa, bir dakika. Heh. Aha, açılmıyor. Lan ne uğraştım ya. Çünkü yanlış yerden yapıyorsun evladım. Bak, Skyline G T R zaten bölgeden ayrılmak istiyor. Hemen senin kollarına gelip incelemeni... Of, dokundum ve hissettim. Zaten istiyor. Abi Cane. Ya, çizik olma toz.
Gel. Gel baboli gel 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 gel. Gel baboli gel gel gel. Gel hemen şöyle koyalım. Şunu da. Evet dostlar, G T R'ımız şöyle parmak izi oluşuyor sadece. Simsiyah bir model. Şöyle bir fokusta be anam be. Of, jant yapılarını görüyorsunuz. Kendine has yine. Altı kol jantları var. Tekerler zaten lastik iz-, izli. Şöyle arkaya geldiğimizde panjuru. Şöyle bakın göstereyim size. Çok tatlı spoiler. Abi be. İşte G T R. Evet arkadaşlar. Heh. Şöyle görüyorsunuz. G T R'ın yine stopları olsun. Orijinal. Çift çıkış şurada hemen. Egzozlar, plakalık, Nissan amblemi, G T R yazısı. Daha ne olabilir ya bu modelde? Çok merak ediyorum. Simsiyah zaten kara panterimiz. Şöyle bakın arkadaşlar. Direksiyonumuz modelde solda. Heh, şöyle göstereyim sizlere bakın. Şey sağda, öf. Alışmışız tabi. Direksiyonumuz sağda. Sinyaller. Bunun bir modeli gelecek arkadaşlar. Akıllara zarar. Aklınız durur. bir yirmi dört bir G T R gelecek inşallah yakında. Şöyle bakın arkadaşlar. Far detayları ızgaralı olsun. Yine G T R amblemi olsun. Plastik tabii ki kauçuktan yine. Dikiz aynaları abi harika ya. Ya boşuna insanlar bu G T R'ı sevmiyor ya. Gerçekten boşu boşuna hani bu G T R'a karşı bu kadar sevgi seli oluşmuyor arkadaşlar. Boşu boşuna şurayı hemen gizleyelim arkadaki şeyleri de. İleriki bölümlerde karşınıza çıkacak arkadaşlar. Lütfen. Çok acayip şeyler var. Çok çok. Elhamdülillah. Ve bir sonraki modelimize hemen geçelim. Herkesin yine aradığı Ford Puma Rally. Bu da çok iyi bir model ya. beş yüz otuz üç nolu Mor Red Bull'lu. Red Bull nereden çıktı lan? Açıl lan. Arkadaşlar lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Beğeninizi, işte abone olursanız benim için çok önemli biliyorsunuz. Ne kadar büyürsek o kadar iyi. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Ne kadar uzun kalırsanız o kadar e, YouTube algoritmasında ön plana çıkarız. Gerçekten de hani tam çok kişi değiliz. bin beş yüz altmış kişi falanız. altmış bir altmış iki kişi falanız. Tabi bu videoyu paylaşırken düşebilir, çıkabilir. Ya ona göre de izlenmeler oluyor. Bazen cidden çok oluyor, bazen de az oluyor. üç yüz, beş yüz oluyor, iki yüz oluyor, dört yüz oluyor, yüz oluyor, doksan oluyor. Gerçi o doksan yüz olanlar genelde şey çizgi romanlar falan ama benim keyfine attığım videolar. Ama bu modellerde falan dört yüzde falan kalıyoruz. En azından abone olanların yüzde altmış falan izlerse hiç olmazsa arkadaşlar altı yüz yedi yüz kişi falan izlerse ben de bir motive olurum. Daha keyifli olurum. Bir sonraki video daha da keyifli olur.
Evet dostlar. Ford Puma Rally. Abi bu çok iyi modeldi ya. Bunu bayağı bekledim ya. Yani şuradakilerin hepsini açmamak için kendimi çok zor tuttum. Dedim ki agalar. Ooo asikome. Agalarla beraber dedim açarız. Bir dakika. Sen şöyle gel. Değil mi? Agalar. Evet arkadaşlar. Şunu şuradan bir çıkartalım Ford Puma'mızı. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok arkadaş dedim. Kusura bakmayın. Ford Puma. Tekerleri görüyorsunuz. Beyaz jantlar. Üstünde yeşil dekaller. Tekerlerde yine. Şöyle bakın. Mavi mor karışımı. Şöyle bakın. Ford yazısı, Fransa bayrağı, Ford e, Performans, Asahi Kasei diye dekal var. on dokuz numara şoförün adı olabilir. Tam bilmiyorum. Birazcık cahilliğime verin arkadaşlar. Şöyle abi çok güzel değil mi lan? Yani bakın bu da tavsiye bir modeldir. Sarılar, morlar, buğalar, kastrollar. Abi rol barları olsun. Zaten bir renk cümbüşü. Hani bu oturulur ve izlenilir bir model gerçekten de. Bir çıtır bakayım. Ha, aa, yumuşak baya. Tamam. Baya yumuşak. Dikkat etmemiz gerekiyormuş. Şöyle arkaya geldik mi Puma yazısı. Abi be. Abi abi. Ha, belki biraz da şey de olabilir arkadaşlar. Şimdi biraz içim oturdu herhalde, dertleşmek gibi bir şey oldu. İzlenmememin düşük neden olması bir tık daha eğlenceli olmayabilirim. Ben bir çıtır daha olabilir. Hani biraz daha yaşımın da verdiği yetkiye dayanarak bir çıtır daha eğlenceli olmayabilirim ama sizlere güzel videolar, güzel modeller tanıtmak amacındayım. Ben zaten bu modelleri bir şekilde temin ediyorum. En azından sizlerle de paylaşmak istiyorum bu keyfimi. Şöyle öf, çok iyi değil mi be agalar be. Ve bundan sonra şimdi bir model geliyor arkadaşlar. Bir model geliyor ki bir model geliyor. Tansiyon şekeri olanlar lütfen hemen tansiyon hapını içsin. Model fena. Ve hani model açınca daha da fena olma olasılığımız var. Ha, düşük bence ama bir ihtimal var tabi. Hemen bismillah bir tane yudum alalım. İşte geliyor arkadaşlar. Ve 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 ve, ve sizlerle ben G T R'a doyar mıyım? Doymam. Ve ve alkışlarla Kaido Nissan G T R Skyline R otuz üç dostlar, mor yetmiş iki numaralı. Bunun da Chase çıkma ihtimali var. Fakire çıkar mı bilmiyorum. Çıkarsa çok mutlu oluruz. Yani videonun başlığı belli olur. Başlığı başlığı. Allah'ım heyecanlandım, bir yudum daha su içeceğim Allah'ım. Bir litre su içtim lan. Şuraya bak on beş dakikada.
Hemen şöyle arkadaşlar, şöyle farklı bir taktikle açıyorum. Bu şey e, <laughs> kutu açılışları yapıyorlar ya oyunlardan falan, böyle hani farklı totemler. Bu şey totemi, chase totemi arkadaşlar. Böyle açtığımız zaman chase çıkıyor mu çıkmıyor mu anlayacağız. Yani yardırmıyoruz, böyle alttan nazikçene. Evet. Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Ya çok umudum ve ümidim yok, üzülmem. Ama model efsane. Sizlerle Kaido yetmiş iki gelmiyor. Ananı avradını. Aa, tabii gelmez lan. <laughs> Heyecanlandım lan. Seni ben niye yapmamışım ki, kesmedim. Sen şöyle gel. Sizle uğraşamam ben. Ve ooo bak geliyor. Bismillah. Hadi bakalım be. Ne renk olması lazım? Siyah mı? Yok. Yok. De, o çıkmadı. Değil değil mi? Yok, değil değil. Yok yok yok. Değil mi? Öyle mi değil mi? Bir dakika. Değil galiba ya. Yok yok, değil değil arkadaşlar. Bir çıtır heyecanlandım. Bir çıtır heyecanlandım ama değil. Düz mor. Aynen değil mi? Düz mor. Evet evet. <laughs> Bir çıtır heyecanlandım dedim ulan acaba. Ama fark eder mi? Modelin güzelliğine bak. Evet dostlar, Skyline G T R otuz üç mor. Üf be. Sen ne güzelsin be abi. Direksiyonumuz sağda. Bakın tekerleri görüyorsunuz. Kaido'nun altı denen bir şey var abi zaten. Şöyle. Farlar. Şöyle gel. Eyvah eyvah. Allah sen çok güzelsin be bebeğim. Aslında var, senin bagajın da açılsa efsane olurmuş ha. Bakın stop detaylarını görüyorsunuz. Yani benim bildiğim tabii case olunca komple rengi siyahımsı bir şey oluyor. Bu mor. Hemen arkadaşlar şimdi ee, şeyini de açalım. Kaputunu da. Böyle yapınca açılacak mı? Hı. Açayım geleyim mi? Açayım geleyim. Hoppa açtım. Eyvah eyvah ya. Seni odaklayacak seni. Günün yıldızı sensin bebeğim. Modelin karizmatikliğine bir bak bir bak. Senin günün yıldızı sensin ya. Öf, çok güzel ya. Gerçekten çok beğendim abi. Kaido abi çok farklı. Gerçekten çok büyük kalite. Estağfurullah. Tavsiye ederim yani. Bakın görüyorsunuz. Hemen şöyle bu arkadaşımız da.
Dur bakayım şöyle bir koyalım. Evet dostlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum yapıp ve de paylaşmayı unutmayın. Discord'a gelirseniz sevinirim. Aşağıya dediğim gibi Türkmen e, Diecast Metal Araba Mezat Facebook kanalında linkini bırakıyorum. Oradan da oraya gelebilirsiniz. Cuma ve cumartesi günleri de onun mezatı oluyor. Oradan gelip mezata katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.